Vay kanka, ne yapıyorsun görüşmeyeli? İyi be kanka, senden sormalı. Vallahi ben de iyiyim kanka. Bu malum ya, yaz ayında girdik. A- Havalar ısındı. İnşallah böyle kalır. Ulan ben senin şom ağzını var ya. Ne zaman konuşsam bir şeyler oluyor ya. Az evvel soğuk olmayacak dedin, soğuk oldu oğlum. Havalar yağmur yağmur yağıyor lan.
Kanka ben ne yaptım şimdi ya? Niye suçu bana atıyorsun? Ben mi dedim bu havaya yağmur yağ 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 diye?
Oğlum Allah'ını seversen sen konuşma bir daha, tamam mı? Ne zaman konuşsan ya bir şey oluyor ya da ol, olmayacaksa bile oluyor. Lütfen sus, tamam mı kankacığım?
Tamam kanka.
Şu bilgisayarı yeni aldım, bir takıp ç- çalıştırayım. Ha. Ah, açılıyor. Allah'ım inşallah açılır ya Rabbi, açılır açılır. Pöh, senin gibi bilgisayarın Allah cezasını versin ya. Ulan bir sağlam diye bilgisayar aldık, bozuk çıktı ya.
Baba benim bilgisayarım bozuldu. Bilgisi yeni bir bilgisayar alır mısın? Lan yürü git. Biz sana daha o bilgisayarı dün almadık mı oğlum? Bir günde sen bilgisayarı nasıl bozdun?
Ya yeter ya yeter. Bilgisayar bozuk diyorum, sen bana gelmiş bağırıyorsun baba ya. Benim de suçum var şimdi. Bağırma lan bana. İt oğlu it. Ağzını burnunu kırarım senin ha. Ya baba tamam tamam. Allah'ım tamam. Babam. Aferin. Babaya böyle yapılmaz, tamam mı oğlum? Eğer bir daha yaptığını göreyim senin kemiklerini kıracağım. Tamam baba.
Kanka vallahi okula gideceğiz işte. İnşallah havada güneşli zaten. Hep böyle kalır. Aa, inşallah arabada gelir zaten birazdan. Bakayım, oha lan orada ne oluyor?
Oha minibüs kaza yapmış lan. Herkes oraya toplanıyor.
Lan Allah cezanı vermesin senin. Senin yüzünden araba kaza yaptı lan.
Kanka ben ne yaptım şimdi ya? Niye bana vuruyorsun?
Oğlum sen salak mısın lan? Hala da anlamamış gibi soruyorsun. Ulan araba kaza yaptı kaza. Allah cezasını cezanı vermesin senin ya. Ulan senin yüzünden işimi bile kaçırdım. Okula gidecektim, gidemedim ya. Ya tamam kanka tamam, bir şey demedim ya.
Oh be, sonunda şu Ocak ayı geldi. Karnelerimizi aldık ve on beş günlük tatile, ara tatile girdik. O- oh be, en azından rahatım. En, az, o, en azından o, iki hafta boyunca rahat rahat dinlenebileceğim.
Oğlum hadi kalk çabuk kalk.
Ne oluyor lan?
Ya şuna bak ya. Bir de hala da ne oldu diyor. Oğlum kursa gideceksin lan kursa. Hadi. Yat, evde yatmak yok öyle. Akşamdan sabahtan akşama kadar. Hadi tembel teneke seni.
Anne, ha, tatilde ne kursu bu ya? Kafayı mı yediniz siz? Sırf benim başınızdan savmak için yapıyorsunuz bunu ha.
Oğlum ben seni babana sesleneyim de o zaman görürsün sen. İterim seni.
Ne yapayım?
Ne yapayım mı? İt oğlu it seni. Ben seni dokuz ay boyunca karnımda taşıdım mı lan? Ben, ben seni böyle yap, böyle mi yaptım oğlum? Ayıp bu senin yaptığın ayıp.
E ne var bunda?
Oğlum ben seni babana sesleneceğim. O halletsin seni. Ben seninle hiç uğraşamayacağım. Kanka benim işim var da. Ee, inşallah ara minibüs gelir ya. Ulan o ne lan? Araba kaza yapmış. Ulan Yasin ben senin şu ağzını tüküreyim. Ya kanka niye bana vuruyorsun hemen ya? Ben mi dedim bunu ara, araba çarpsın diye. Kendisi çarpmış. Ne yapayım ben şimdi? Salak bu çocuk yemin ediyorum ya. Oğlum. Hala da ne yaptım ben diyorsun. Ulan senin şom ağzın yüzünden araba gelmedi kaza yaptı lan. Allah'ını seversen Yasin sen bir daha konuşma bak. Sen ne zaman konuşsan illa ki bir şey oluyor oğlum.
Kanka niye öyle diyorsun şimdi ya? Lan şu G T A beşi de A P K olarak indirdik. İnşallah iner ya. Çünkü yarım saattir bekliyorum. Hay ben böyle işim var ya. Ulan yarım saattir ben boşuna mı bekledim ya? Hata verdi anasını satayım. Hay ben bu şom ağzıma tüküreyim ya. Bu nasıl bir şom ağzıdır arkadaş?
Kanka burası nasıl bir fuar ya? Vallahi burayı çok sevdim. Her yerde tablolar, sanat eserleri, ondan sonra her şey var ya. Kanka düşünsene. Şimdi bir bir görev po, göre, görevli geliyormuş. Bir bu eşyaları eşyalar ç- ç- çalınıyormuş.
Ne oluyor lan burada? Sizin eşya çaldığınızı tespit ettik. Bizimle karakola geliyorsunuz. O, ulan ben senin şom ağzına, senin yüzünden karakola gideceğiz şimdi.
Kanka niye vuruyorsun ya şimdi? Ben mi yaptım? Ben mi dedim bu hırsız polis bizi yakalasın diye? Demek ki buradaki birkaç tarihi eserleri bu hırsız çalmış de suç bizim üzerimize kalmış.
Oğlum sen salak mısın? Polise gideceğiz hala da ben ne yaptım diyorsun ya. Beni sinirlendiriyorsun bak kanka bak. Yeter artık.
Tamam kanka, bir şey demedim. Allah Allah.
Hepinize selamünaleyküm çocuklar. İyi dersler. Bugün okulumuza Cihan isimli bir e, öğrencimiz geldi. Hoş geldin Cihan.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Tanıştığımıza memnun olduk bu arada. Kanka düşünsene, birazdan müdür geliyor. Suç işlemişiz. Ee, yürü, yürü disipline gidiyormuş. Düşünsene. Bilal Özkök ve Cihan Kirişçi'yi dis disipline götüreceğim de hocam. Ee, buradalar mı acaba? Bir az evvel bir kavga kavga etmişler de, küfürlü kavga.
Hay ben senin şom ağzına sokayım. Senin yüzünden ismine gideceğiz şimdi.
Ben ne yaptım şimdi ya? Ben sadece hayal kurmuştum. Düşünsene müdür falan geliyormuş, bir olay oluyormuş diye. Ha, demek ki gerçek oldu. Benim suçum ne kanka ya?
Oğlum sen salak mısın? Hala da bilmemiş gibi soruyor ya. Oğlum ismine gideceğiz şimdi. Halen de laf kalabalığı yapıyorsun ya.